Ukrayna'nın Türkiye'den almış olduğu Bayraktar T B ikiler Rusya'yı resmen karıştırmış durumda. Rus uzmanlar Türk yapımı SİHA'ların Rusya'ya karşı kullanılmasından endişe duyuyorlar. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Aleksey Yerhov, Türk yapımı Bayraktar T B ikilerin Donetsk'te ve Luhansk'ta kullanılması durumunda üstünlük aracına dönüşeceğini de resmen itiraf etti. Türkiye'nin ürettiği İHA SİHA'ların dünyanın çeşitli yerlerindeki çatışmalarda başarılı olması, gözlerin Türk savunma sanayisine çevrilmesine neden oldu. Birçok ülke bu SİHA'ları almak için harekete geçerken, Azerbaycan, Ukrayna gibi ülkelerse bu silah sistemini envanterine katarak aktif olarak kullanmaya başladı. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Aleksey Yerhov, ülkesinin en köklü gazetelerinden Komsomolskaya Pravda'ya uzun bir mülakat verdi. Ankara ile Moskova arasında son zamanlarda artan ve gelişen ilişkileri değerlendiren Yerhov, gazetenin Dimitri Kozurov adlı muhabirinin Türk SİHA'larıyla ilgili sorusuna çarpıcı bir cevap verdi. Kazurov, Türkiye'nin Ukrayna'ya SİHA teslimi yapmaya, hatta birlikte üretime hazırlandığını belirterek bunların Donetsk'te ve Luhansk'ta kullanılma tehlikesi yok mu diye sordu. İki egemen ülkenin askeri teknoloji alanında işbirliği yaptığını, prensip olarak buna itirazda bulunmalarının güç olduğunu söyleyen Yerhov, Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüz hava savunma sisteminin Batı'da yarattığı son derece olumsuz duyguları düşünün. Ama biz elbette benzer durumlara daha sakin yaklaşıyoruz dedi. Rus uzmanların Türk SİHA'larının bölgede kullanılması durumunda üstünlük aracına dönüşeceğini söylediğini vurgulayan Büyükelçi Yerhov, İtiraf etmeliyiz ki Rus uzmanlar, Kiev'in Türk yapımı Bayraktar T B ikilere sahip olmanın vereceği üstünlüğü kullanma cazibesine direnemeyebileceğine dair tehlikeleri ifade ediyor. Bu endişeler haklı mıdır bilmiyorum. Böyle bir senaryonun gerçekleşmesini istemeyiz. Olmaması için çalışacağız, ifadelerini kullandı. Lugansk ve Donetsk kentleri iki bin on dört yılında ülkenin kriz yaşamasını fırsata çeviren ve Rusya'nın desteklediği isyancılar tarafından ele geçirilmişti. Daha sonra yedi Nisan iki bin on dörtte Donetsk Halk Cumhuriyeti, yirmi yedi Nisan iki bin on dörtte ise Lugansk Halk Cumhuriyeti adında iki özerk cumhuriyet kurulmuştu.
Kiev yönetimi bu iki devletçiğin Rusya'dan destek aldığını belirtiyor. Ancak Moskova bu durumu reddediyor. Dağlık Karabağ krizini de değerlendiren Yerhov, Türkiye'nin Dağlık Karabağ çatışmasındaki rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Ankara, Azerbaycan'ı aktif şekilde destekledi. Söz konusu Bayraktar T B ikileri oraya gönderdi sorusuna, Türkiye ile en başından beri bölgedeki durumla ilgili sürekli görüş alışverişi halinde bulunduk. Neticede otuz bir Ocak'ta Rusya ve Türkiye'den altmışar subayın barış mutabakatlarının yerine getirilmesini gözetleyecekleri ateşkes rejimini gözetleme merkezi çalışmaya başladı cevabını verdi. Türkiye'den İHA alan Ukrayna, bunlara yenilerini eklemeye ve donanmasını ada sınıfı korvetlerle güçlendirmeye hazırlanıyor. Ukrayna Savunma Bakanı Andriy Taran, Türk SİHA'larının en etkili modern silah olduğu konusunda kimseyi ikna etmeye gerek yok dedi. Cumhurbaşkanı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir Başkanlığındaki Türk heyetinin Ukrayna ziyaretinde iki ülke arasında savunma sanayisi alanındaki işbirliklerine yenileri eklendi. Başkanlığın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, Türkiye ile Ukrayna arasında savunma sanayi işbirliği artarak sürüyor. Başkanımız İsmail Demir'in Kiev ziyaretinde Ukrayna donanmasının ihtiyaçlarını karşılamak üzere ada sınıfı korvet ve insansız hava araçları alanında anlaşmalar imzalandı ifadelerine yer verdi. Bir süredir Baykar tarafından üretilen Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını kullanan Ukrayna, bunlara yenilerini eklemeyi amaçlıyor. Ukrayna, söz konusu anlaşmalarla Karadeniz ve Azak Denizi'nde güvenliğin arttırılması için donanmasını güçlendirmeyi hedefliyor. Türk SİHA'larının Karabağ'daki tarihi zaferini gündeminden düşürmeyen Almanya'da da ordu içinde çarpıcı bir rapor hazırlandı. Türkiye'nin verdiği Bayraktar T B iki SİHA'larla Azerbaycan'ın Karabağ'da Ermenistan'ı sahadan silip tarihi bir hezimete uğratması sonrası Türk SİHA'larıyla ilgili raporlar hazırlamaya başlayan Almanların son raporu da itiraf niteliğinde. Alman Pressenza sitesinin yayınladığı rapora göre Alman Federal Güvenlik Politikası Akademisi BASK hazırladığı raporda ordunun kısa sürede SİHA teknolojisini edinmesi ve gerekli savunma sistemini kurması gerektiğini belirtti. Sitenin haberine göre raporu hazırlayanlar hava savunması ve İHA teknolojisi olmadan Alman ordusu bir savaşta Ermenistan'ın Azerbaycan karşısındaki gibi çaresiz kalacaktır diyerek savaş uçağı satın alımını hızlandırmaları için askeri yetkililer üstünde baskıyı artırıyor. BAKS raporuna göre Alman ordusu iyi donanımlı koşullu bir düşmana dayanabilecek bir operasyonel güç olarak kalmak istiyorsa, o zaman savaş insansız hava araçlarının satın alınması askeri açıdan vazgeçilmezdir diyor. Dağlık Karabağ'da imha edilen Ermeni askeri teçhizatlarının listesini de bir bir veren BAKS, Azerbaycan bu savaşta çok sayıda keşif ve savaş uçağı kullandı.
Azerbaycan ordusunun başarılı hava harekatının ön koşulu, savaş alanında özellikle elektromanyetik spektrumda mükemmel taktik keşfiydi. Örneğin keşif dronları, düşman askerlerinin cep telefonlarından şifrelenmemiş konuşmaları yakalayabilir, konumlarını belirleyebilir ve derhal topçu ve savaş dronlarıyla saldırabilir. Ermenistan tarafından kullanılan geleneksel uçak savar sistemleri bu taktiklere karşı pratik olarak çaresizdi diyor. Raporun yazarları, Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği SİHA'larda nasıl başarıya ulaştığına dair de, Ankara uzun süre Amerika ve İsrail İHA'larını almaya çalıştı. Ancak direnişle karşılaştı ve ardından kendi üretimine başladı. Türkiye büyük adımlar attı ve dünya yeni Bayraktar T B iki'yi gördü. Türkiye'nin bu dronları geliştirdiği iki bin dokuz iki bin on sekiz yıllarında Almanya dronlar için on iki nokta sekiz milyon euro tutarında mal sattı. Roketsan füzeleri geliştirirken de Alman teknolojisini kullandı derken Almanya'nın da derhal SİHA üretimine başlaması gerektiğini belirtti. Bu arada Endonezya Genelkurmay Başkanı Hadi Tjahjanto da Ermenistan-Azerbaycan ihtilafında zaferin belirleyicisi olarak Türk yapımı insansız hava araçlarına övgüde bulundu. Genelkurmay Başkanı Tjahjanto, iki bin yirmi bir Endonezya Ulusal Ordusu T N I liderliğinde toplantısında, Endonezya ordusunun da modern savaş konseptinde İHA'ların gelişimini dikkate almaya başlaması gerektiğini açıkladı. Azerbaycan'ın askeri operasyonunda zafer belirleyici rol oynayan Türk yapımı İHA'lara övgüde bulunan Tjahjanto, bu türdeki savaş ekipmanlarının daha ucuz maliyetli ve kullanımının kolay olmasının yanı sıra kabiliyetlerinin önemini vurguladı. İnsansız savunma teçhizatlarının kullanımı ve ordunun savaş sistemine entegre edilmesi konusunda operasyonel konseptler geliştirmeleri gerektiğini işaret eden Tjahjanto, Natuna, Poso ve Papua gibi bölgelerdeki operasyonlar için orta irtifa uzun hava kalışlı, male kabiliyete sahip İHA'lara ihtiyaç duyduklarını kaydetti. Tjahjanto, sahip olacakları söz konusu araçların operasyonlara göre gözetleme ve hedef tanıma kabiliyetlerine sahip olması gerektiğinin altını çizdi. Türkiye'nin savunma sanayi alanında attığı adımlar birçok ülkeyi hala rahatsız ediyor. Yerli üretim SİHA ve İHA'ları tüm dünyada büyük ses getirirken, bununla beraber ülkelerin uyguladığı ambargolar da hız kazandı. SİHA ve İHA'lara karşı son örtülü ambargoysa Almanya'dan geldi. Bakan Varank, T B ikiler için Almanya'dan alınan pervanelerin verilmediğini, sonrasında ise yerlisinin üretildiğini açıkladı. Konuyla alakalı Varank, Bayraktar İHA'ların pervanesi Almanya'dan geliyordu. Bir süre sonra Almanya bunları vermemeye başladı. Baykar da kendi pervanesini geliştirdi. Bunun üzerine Almanya, biz size bunları satabiliriz, hatta indirim bile yaparız teklifinde bulundu dedi.
Kanalımızda Doğu Akdeniz, Suriye, savunma sanayi gibi konuları işliyoruz. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.